Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana inneke entel alimul hakim. Allahümme rızukna fıkhen fid-din ve sa'aten fi'r-rızk ve sıhhaten fil ebdan. Allahümme habbib ileyna'l iman vel ilme ve't ta'a ve zeyyinha fi kulubina ve kerrih ileyna'l kufra vel fusuka vel cehle vel isyan vec'alna mine'r raşidin. Allahümme ec'alna min ehli'l iman vel ilmi ve't tuka ve's salahi hakka. Allahümme ec'alna minel ulemâ'il amilîne bi kitâbike ve sünneti nebiyyikel kerîm. Allahümme ec'alna minel muhlisîne li vecihikel kerîm. Allahümme ec'alna minel mücahidîne fî sebîlik. Allahümme ec'alna minel makbulîne ledeyke ya Rabbel âlemîn. Ve sallillahümme alâ seyyidina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ve sellim. Lillahi Teala'l Fatiha.
Cenab-ı Hakk'a hamdü sena, alemlerin efendisi, Allah'ın sevgilisi, sevgili Peygamberimiz, Efendimiz, şefaatçimiz, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selam olsun. Ne mübarek bir ders. Sahih-i Buhari dersi. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Böyle bir dersi okumak, okutmak, anlamak, anlatmak, dinlemek, dinletmek, yaşamak ne güzel. En sahih hadisi şerifler İmam-ı Buhari tarafından bu esere, Sahih-i Buhari'ye konulmuş. 7000 küsür hadisi şerif. 7335 nolu hadisi şerifteyiz. Konumuz Medine-i Münevvere. Kâlel müellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Bukhariyyü rahimahullah ve rahimena ma'ah. Müellifimiz İmam-ı Buhari'ye Allah rahmetiyle muamele eylesin. Buhara'da bir Türk ailesinden dünyaya gelmiş. Ömrünü hadis ilimlerine vermiş. Hassas, titiz, takva sahibi, ihlaslı, mücahit alimlerden biri. İmam-ı Buhari. Onunla birlikte Rabbim bizlere de rahmetiyle dünya ve ahirette muamele eylesin. Haddesena Amr ibn Ali'in Kâle haddesena Abdurrahman ibn Mehdi'in Kâle haddesena Malik. Yine İmam Malik'ten An Hubeyb ibn Abdurrahmani An Hafs ibn Asım'in An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh. En çok hadisi şerif rivayet eden mükthirun dediğimiz sahabeden Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin talebesi Suffe ashabından Ebu Hureyre Hazretleri anlatıyor. Allah kendisinden razı olsun. Makamını cennet eylesin. Kale, kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki Ma beyne beyti ve minberi. Evim ile minberimin arası ravdatun min riyadil cennet. Cennet bahçelerinden bir bahçedir. Ve minberi ala havdi ve Medine'deki Mescid-i Nebevi'deki minberim Kevser havuzumun üstündedir. İki ayrı cümle. Ravzadan söz ediyoruz. Ravza gül bahçesi. Peygamber Efendimizin yaşadığı ev ve minberinin arası. Yani Mescid-i Nebevi'nin ilk mescidin en ön safları. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Evinde gömülmüştür. Peygamberler vefat ettikleri yere gömülürler. Hazreti Ayşe validemizin evinde vefat etmişti. Yani peygamberimizin evinin bulunduğu yer bugün Yeşil Kubbe'nin altı. Evimle minberimin arası. Cennet bahçelerinden bir bahçe. Dünyada böyle bir cennet bahçesinde iki rekat namaz kılmak istemez misiniz? Bu dereceye, bu makama, bu ikrama sadece hacca ve umreye gidenler, sadece Medine-i Münevvere'yi ziyaret edenler erişebiliyor. Ve Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'nin en yoğun olduğu yer, Peygamber Efendimizin evi, yani bugünkü Yeşil Kubbe'nin altı ile kabri ile minber arası. Mescid-i Nebevi'nin ilk safları, cennet bahçelerinden bir bahçe. İki ayrı manaya geliyor. Yani gerçekten orada ibadet edenler Allah'ın izniyle cennete layık olurlar. Gerçekten Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o namaz kıldığı, sahabe-i kiramın yıllarca namaz kıldığı o bölge cennet bahçelerinden bir bahçe haline getirilecek kıyamet günü. Ve minberim de Kevser havuzu. Rabbim Kevser havuzundan doya doya içmeyi nasip eylesin. Bir gün Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki, Kevser havuzunun başında bulunacağım. Ümmetimden bazıları bana gösterilecek ve yavaş yavaş uzaklaştırılacak. Ben diyeceğim ki, haulâi min ümmeti, onlar benim ümmetimden. Bana denilecek ki, ya Muhammed, la tedri ma ahdesu ba'dek. Sen onların senden sonra ne bid'atler, ne hurafeler icat ettiklerini bilmiyorsun. Evet, senin ümmetin ancak ümmetin olmaya layık değil. Bid'atlerle, yani Kur'an ve sünnetin ruhuna, özüne aykırı inanç, düşünce ve uygulamalarla. Hurafeler hem dine hem akla aykırı, asılsız, batıl, çürük inançlarla senin ümmetin olmaya layık değil. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz üzüntüsünü anlatıyor. Ne olur o duruma düşmeyin. Bid'at ve hurafe işleyerek Kevser havuzundan mahrum bırakılacaklardan olmayın. Evet, Ravza-i Mutahhara deniyor. Er-Ravdatul Mutahhara. Tertemiz ravza. Gül gibi nezih. Rabbim orada namaz kılmayı, yaşlı gözlerle dua etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Dünyada o dünya cennetine girmeyi, ahirette de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dizi dibinde, onun huzurunda cennette, nimetlere nail olmayı Rabbim nasip eylesin. Ma beyne beyti ve minberi ravdatun min riyadil cennet. Ezberlenecek hadisi şeriflerden. Evimle minberimin arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. Ve minberi ala havdi, minberim havuzumun üzerindedir. Benim o 3-5 basamaklı hutbe okuduğum o minber kıyamet gününde Kevser havuzunun üzerinde, yani yanı başında. Kevser havuzunun yanı başında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin minberi. Evet. Bir ikinci hadisi şerife geçiyoruz. 7336 nolu hadisimiz. Haddesena Musa ibn İsmail. Kale haddesena Cüveyriyetu an Nafi'in an Abdillah. Kale, tabi Abdullah denince Abdullah bin Mesud anlaşılır da ama burada Nafi Hazretleri Abdullah bin Ömer'in talebesi. Dolayısıyla buraya mahsus Abdullah bin Ömer radıyallahu anhüma'dan rivayet ediliyor. Abdullah bin Ömer sünnet-i seniyyeyi iyi öğrenen, iyi bilen, iyi yaşayan, sahabe-i kiram arasında sünnete uymada daha hassas olan bir sahabi. Her sahabinin kendine mahsus özellikleri var. Ebu Ubeyde İbnül Cerrah, cennetle müjdelenmiş 10 sahabiden biri, ancak lakabı Eminu hâzihil ümme. Bu ümmetin en güvenilir şahsiyeti. Hazreti Osman radıyallahu anh, ahya ümmeti, ümmetimin en hayalısı, en utangaç olanı. Evet, Abdullah bin Ömer de sünnete en çok sarılan sahabi diye meşhur. Bir gün bir ağacın etrafından dönüyordu devesiyle. Bu olayı Münziri, İmam Münziri İmam Münziri Tergib ve Terhib adlı eserinde anlatıyor. Ağacın etrafından dönüyordu. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhüma niçin dönüyorsun diye sordular. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu ağacın etrafından böyle bir defa dönmüştü. Onun hiçbir davranışı basit, lüzumsuz ve önemsiz değil. O kadar. Yani sünnetin ruhuna da, şekline de, özüne de hepsine sahip. Sünnet-i seniyye aşıkı. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah radıyallahu anhuma. Kal sabakan nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme beynel hayl. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz atlar arasında koşu yarışı yaptırdı. At yarışı. Fe ursiletilleti dummirat minha ve emeduha ilel hafyai ila seniyetil veda. Önce özel besili atlar salıverildi. Bu koşunun mesafesi Hafya ile Seniyetül Veda arası. Medine-i Münevvere'de iki yer ismi. Yani Mescid-i Nebevi'ye yakın. Evet. وَالَّتِي لَمْ تُدَمَّرْ اَمَدُهَا ثَنِيَّةُ الْوَدَاعِ ila Mescid-i Züreyk. Ardından besili olmayan atlar salıverildi. Bu ikinci koşunun mesafesi de Veda Tepesi ile Züreyk oğulları Mescidine kadardı. Tabi o gün Mescid-i Nebevi küçük, geniş, düzlük arazi, atlar. Tabi at koşusu güzeldir. Ve bununla ilgili hadisi şerifler var. Kumara alet edilmediği müddetçe. Herhangi bir kimse, mesela bir düğünde, bir merasimde böyle bir yarış düzenler, dereceye girenlere ödül verirse bunun adı müsabakadır, yarışmadır. Tek taraflı. Ama bu yarışmaya girenler ortaya para koyarsa bunun adı kumardır. Yani bir oyunda efendim iki takım oyun oynuyor. Kaybeden takım çayları ısmarlayacak dediğinizde kumara adım atmış olursunuz. Niçin? Çünkü ortaya ikisi de bir şey koyuyor. Ama bir üçüncü kimse, bir üçüncü cihet, bir üçüncü merci başarılı olan, galip gelen tarafa ödül verecek olursa bunun adı yarışmadır. Maalesef bizim at koşuları, yarışlar, sportif müsabakalar kumara alet ediliyor. Ve dolayısıyla birçok yanlışlıklar meydana geliyor. Tabi kumar konusunda bunlar derinliğine anlatılacak. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz burada tabi at besleme, at yetiştirme ile ilgili hadisi şerifler var. El haylu fi nevasihel hayru ila yevmil kıyame. Atın o beyaz alnında kıyamete kadar hayır vardır. Cihat için at beslemenin sevabına işaret edilmiştir. Ve Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu gayeyle at besleyenleri övmüştür, medhü sena etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Vel Adiyati suresinde o yeminlerde özellikle atlar üzerine yemin edilmiştir. Dikkat çekilmiştir. Evet, bu noktada tefsirlerde geniş bilgi mevcuttur. Ve enne Abdallahi kâne fî men sâbak. Bu ravi Abdullah bin Ömer, genç sahabi radıyallahu anhuma, yarış yapan o binicilerin arasındaydı. Haddetena Kuteybetu an Leythin an Nafi'en an İbn Ömer. Bu hadisi şerif aynı zamanda Kuteybe, Leys bin Sa'd'dan, o İmam Nafi'den, o da Abdullah bin Ömer'den rivayet etmektedir. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu çeşit meşru yarışları, sportif müsabakaları takdir etmiştir. Kendisi güreş yapmış, ata binmeyi ve güreş yapmayı özellikle tavsiye buyurmuştur. Yani vücudumuzun güçlü olmasına vesile olan, sağlıklı bir vücut elde etmeye aracı olan sportif faaliyetler bizzat Peygamberimiz tarafından kumara alet edilmediği müddetçe, ibadete engel olmadığı müddetçe, diz kapağı ile göbek arası açık olmadığı müddetçe tavsiye edilmiştir. Ve bu manada gençlerin özellikle bu noktada yetiştirilmesi emredilmiştir. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'den ata binmeyi, yüzmeyi, silah kullanmayı gençlere öğretmekle ilgili ifadeleri mevcuttur. Evet, biz gençlerimizi bu manada yetiştireceğiz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki: El mu'minul kaviyyu hayrun ve habbu ilallahi teala minel mu'minid daif. Güçlü mümin Allah katında zayıf müminden daha hayırlı ve Allah'a daha sevgilidir. Güçlü mümin, ama önce mümin, el mümin. Önce iman, önce inanç, önce ahlak. El mümin, imanlı Ve ardından el-kavi, güçlü. Ne demek güçlü mümin? Sportif, vücudu güçlü. Güçlü mümin demek cebi dolu, zengin mümin demek. Güçlü mümin beyni ilimle, bilgiyle dolu. Güçlü mümin hayır, iyilik, hasenat yapabilecek mümin demektir. Güçlü mümin olmamız isteniyor. Efendimizin emri bu. Allah katında daha sevgili. Mazlumların, çaresizlerin, kimsesizlerin yanında olabilmek için güçlü olmamız. Maddeten, manen, ilmen, fikren her noktada Müslüman güçlü olacak. Ama o gücünü kontrol edebilecek. Bir boksör yetiştirdiniz. İyi bir boksör babasının burnuna yumruğu vurdu. Değeri olmadı ki. Biz ona imanı öğrettik ama ahlakı öğretemedik demektir. Yani evet, sportif gençler yetiştireceğiz ama spor aynı zamanda ahlaktır, sevgidir, kardeşliktir. Bir sevgi kardeşlik şöleni halinde yapılmalıdır. Dolayısıyla Aleyhisselatü Vesselam bizzat kendisi mesela koşmuştur. Hanımı Hazreti Ayşe validemiz de yarış yapmıştır Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Genç bir peygamber düşünün, hayal edebiliyor musunuz? Genç hanımıyla yarış yapıyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat güreş yapmıştır. Güreşte yenmiştir, yenilmiştir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz güçlüydü ve sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunun sünnet olduğunu böyle öğretti. Güreşen bir peygamberi zişan. Güreş de peygamberimizin sünnet-i seniyelerinden biri. Yani fiili sünnetlerinden biri. Evet, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayata yönelik sünnetlerinde bilmek mecburiyetindeyiz. Zeyd bin Sabit'e İbranice'yi öğrenmeyi emretmişti. Yahudilerin dili, Süryanice, ateşe tapanların dilini öğrenmeyi emretmişti Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Yabancı dili öğrenmek Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin emriyle, vahiy katibi Zeyd bin Sabit'e emriyle sabittir. Evet, Zeytler yabancı dili öğrenecek. Zeyd bin Sabit gibi yabancı dili bilecek, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sünneti diye öğrenecek. Sultan Fatih Rumcayı, Arapçayı ve Farsçayı gayet güzel konuştuğu gibi Rumcayı da gayet güzel konuşuyordu. Türkçe şiirleri de Avni takma adıyla, mahlasıyla yazıyordu. Evet, yani dil öğrenmek Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetidir. Ama önce Kur'an dili.
Önce Arapça öğreneceğiz. Sonra edebiyat dili Farsça ve sonra yabancı dillerden, batı dillerden birini öğreneceğiz inşallah Teala. Sünnet-i seniye diye öğrendiğimizde ecir ve mükafatımız artar. Yemekten önce ellerimizi yıkıyoruz. Yemekten sonra ellerimizi yıkıyoruz. Bir de sünnet-i seniye diye yıkadığımızda o el yıkama ecir, mükafat ve sevaba dönüşür. Bugünkü son hadisimiz Kâlel müellif rahimehullah ve haddeteni İshâku kâle akhbarana İsa ve ibn İdrise ve ibn Ebi Ganiyyete an Ebi Hayyane an Şa'biyyi radıyallahu anhu an İbni Umar'a radıyallahu anhuma. Şabi Amr İbni Şerahil Eşşabi İmam-ı Azam Hazretleri'nin hocası. O da üstadı Abdullah bin Ömer'den naklediyor. Kale semi'tu Umar'a. Abdullah İbni Ömer diyor ki Ömer'i işittim. Yani kim? Babası. Hadis-i şeriflerde babam, teyzem, amcam geçmez. İsim aynı. Bir net bilinsin diye. Ala minberin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin minberinde hutbe okurken. Peki bu hadis-i şerifte ne var? Yani burada Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Peygamberimizin minberinde, aynı minberde hutbe okuduğunu anlatıyor. Tabi bura bu kadar almış müellifimiz. Neler anlattı, neler söyledi başka hadis-i şeriflerde ayrıntılı bir şekilde var. Peygamberimizin minberinden söz ediliyor ve bu minber üzerinde Hazreti Ömer radıyallahu anh hutbe okuyor. Hutbelerden birinde bu nedir dedi. Hanımlarla evlenirken bu kadar yüksek, bu kadar çok mihir almanızı uygun görmüyorum dedi. Sınırlıyorum dedi. Peygamberimiz en çok hangi hanımına mihir verdi? Ümmü Seleme validemiz. Ne kadar? 400 dirhem. 400 dirhemden fazla mihir alamazsınız. Ey hanımlar, Allah Resulü'nün hanımlarından daha değerli değilsiniz dedi. Cemaatten bir hanım kalktı. Ya Ömer, Nisa suresinde şu ayeti okumadın mı? Tonlarca mihir verseniz diyor Kur'an-ı Kerim. Kur'an böyle derken sen nasıl sınırlayabilirsin? Ömer durdu. Çünkü Kur'an'dan ayet okunduğu zaman kâne vakkafen inde kitabillahi teala, Allah'ın ayeti okunduğu zaman yere kâne vakkafen, çivi ile çakılmış gibi kala kalırdı. Sadakatim ra'a ve ahta'a Ömer. Hanım doğru söyledi, Ömer hata etti.
Evet, hanımlar da böyle olmalı. Kur'an'ı okuyan, manasını bilen ve Hazreti Ömer'e karşı nasıl bunu söylersin diyebilecek medeni cesareti, imani cesareti, ilmi cesareti olan böyle kızlarımızı, böyle bacılarımızı da yetiştireceğiz Allah'ın izniyle. Kur'an'ı okumalı kızlarımız. Kur'an'ı bilmeli. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Kur'an böyle diyor dediği zaman Sahih-i Buhari'de bir hadis-i şerifte ey Abdullah dediler, biz Kur'an'da böyle bir ayet bilmiyoruz. Kur'an'a hakim Medineli hanımlar. Siz şu ayeti okumuyor musunuz? وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Resul size neyi verirse onu alın ve o size neyi yasaklarsa ondan kaçının. Kızımıza, oğlumuza Allah'ın kitabını öğreteceğiz. Kur'an-ı Azimüşşan'ın açıklamaları ve en güzel uygulamaları olan sahabe-i kiramın bize naklettiği şu hadisi şerifleri öğreneceğiz. Elimizdeki kitap en sahih, en makbul, en muteber hadisi şerif kitabı. Sahih-i Buhari. Derslerimiz devam edecek. Rabbim okumayı, dinlemeyi, yaşamayı, yaşatmayı, uygulamayı nasip ve müyesser eylesin. Ya Resulallah, senin hadisi şeriflerini en sahih kitaplardan okuduk, dinledik. Elimizden geldiği kadar yaşadık diyebilelim. Ve Allah'ın izniyle onun şefaatine hep birlikte layık olalım. Huzur içerisinde kalın. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.